Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugün sual meselesinden bahsedeceğim. Yani soru sormak. Normalde İslam'da soru sormak mübahtır. Yani herhangi bir zararı yoktur. Hatta İslam insanı sorgulamaya iter. Sorgulayarak tahkiki bir imana iter. Yani bilinçli bir imana. Sağdan soldan duyarak elde edilen taklidi bir imana değil. Samimi bir şekilde sorgulayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Lakin sırf karşıtlık ve laf kalabalığı olsun diye soru sormak için soru sormayı İslam yasaklamıştır. Çünkü az sonra ayet ve hadislerden de göreceksiniz. Bizden önceki ümmetler gereksizce detaylara girip gereksizce sorular sordukları için helak olmuşlardır. Neden helak olmuşlardır onu da söyleyeyim. Çünkü sürekli ardı arkası kesilmeyen sorular sordular ve Allah Azze ve Celle'nin onların kolaylıkla yerine getirebilecekleri bir emrini detaylandırarak kendilerine zorlaştırdılar. Yani Allah Azze ve Celle onların sorularına cevap verdikçe peygamberler aracılığıyla onların üzerlerine daha büyük bir yük bindi. Çünkü sürekli detay arttı. Ve bu yüzden de onlara o emir çok ağır geldi eninde sonunda ve onu yapmaktan vazgeçtiler. Ve bu şekilde Allah'ın emrine itaatsizlik ettiler. Halbuki ilk başta yapacak olsalardı sorularla böyle detaylandırmadan kolayca yerine getirebilecekleri emirlerdi bunlar. İşte az sonra okuyacağım ayet ve hadisler de bu meseleyle alakalı. Öncelikle ayetlerden başlayayım. Maide suresi yüz bir. Ey iman edenler! Açıklandığında sizi üzecek şeyleri sormayın. Kur'an indirilirken sorarsanız size açıklanır. Allah onu affetti. Allah günahları bağışlayan, örten ve günahların kötü akıbetinden kulu koruyan gafur, kullarına hak ettikleri cezayı erteleyen halimdir. Maide yüz iki. Sizden önce bir topluluk onu sormuş, sonra da onu inkar eden kafirler olmuşlardı. Bakın soru sormuşlar, yerine getirmemeyi bırakın, o gelen cevabı, emri inkar etmişler. Bakın İsrailoğullarından bahsediyor Rabbimiz. Bakara suresi altmış yedi. Hatırlayın. Hani Musa kavmine demişti ki Allah bir inek kesmenizi emrediyor. Demişlerdi ki bizimle alay mı ediyorsun? Musa cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım demişti. altmış sekiz demişlerdi ki bizim için Rabbine dua et de o ineğin sıfatlarını bize açıklasın. Dedi ki Allah buyurdu ki o ne yaşlı ne de genç olan bu ikisi arasında dinç bir inektir. Bu açıklama üzerine artık emrolunduğunuz şeyi yapın. altmış dokuz. Demişlerdi ki bizim için Rabbine dua et de bize onun rengini açıklasın. Dedi ki Allah buyurdu ki o bakanlara huzur verip ferahlatan rengi parlak sapsarı bir inektir. yetmiş. Demişlerdi ki bizim için Rabbine dua et de bize onun mahiyetini açıklasın. Şu ana kadar anlattıkların nedeniyle inek kafamızı karıştırdı. Şayet Allah dilerse ineği bulma konusunda elbette doğru olanı yaparız. yetmiş bir. Dedi ki Allah buyuruyor ki tarla sürme ve ekin sulama içinde çalıştırılmamış, kusursuz, üzerinde benek olmayan bir inektir. Onlar şimdi doğru söyledin dediler ve ineği kestiler. Fakat neredeyse kesmeyeceklerdi.
Bakın bu ayetler hakkında şunları söyleyebiliriz. Emri duydukları ilk anda itaat etmiş olsalar herhangi bir inek kesip emre icabet etmiş olacaklardı. Onlar emre uymada ayak diredikçe Allah Azze ve Celle zorlaştırdı. Şartlar o derece ağırlaştı ki neredeyse kesecek inek bulamayacak ve helak olacaklardı. Bu kıssanın bize bakan yönü şudur. İslam'ı öğrenirken bazı emir ve yasaklar nefsimize ağır gelebilir. Kolaylaştırmanın yolu adım atmaktır. En güçlü dua emre icabettir. Kul iradesini ortaya koyduğu zaman Allah Azze ve Celle'nin yardımı ve kolaylaştırması peşinden gelir. Bakara suresi yetmiş iki. Hatırlayın, hani siz bir insan öldürmüş ve birbirinizi suçlamıştınız. İsrailoğullarından bahsediyor Rabbimiz. Ayetin devamında da şöyle geçiyor. Allah sizin gizleyip sakladıklarınızı açığa çıkarandır. yetmiş üç. Hayvanın bir kısmını cesede vurun diye emrettik. O da dile gelip katilini söyledi. İşte böylece Allah ölüleri diriltip ayetlerini sizlere gösterir ki akledesiniz. yetmiş dört. Bu olaydan sonra kalpleriniz katılaştı. Kalpleriniz taş gibi, hatta taştan da katıdır. Oysa öyle taşlar vardır ki ondan nehirler fışkırır. Öylesi vardır ki yarılır ve içinden su çıkar. Öylesi de vardır ki Allah'ın korkusundan yuvarlanır. Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. yirmi beş. İçlerinden bir grubun Allah'ın kelamını dinleyip iyice anladıktan sonra bile bile tahrif ediyor olmalarına rağmen size iman edeceklerini mi umuyorsunuz? yetmiş altı. İman edenlerle karşılaştıkları zaman iman ettik derler. Kendi aralarında baş başa kaldıklarında ise şöyle derler. Ne diye Allah'ın size açtığı sırlarınızı onlara anlatıyorsunuz? Allah katında aleyhinize delil olarak kullansınlar diye mi? Akletmez misiniz? yetmiş yedi. Yoksa onlar gizlediklerini ve açıktan yaptıklarını Allah'ın bildiğini bilmiyorlar mı? yetmiş sekiz. Onların içinden kitabı bilmeyen ümmiler vardır. Kitaba dair bir takım kuruntulara sahiptirler ve sadece zanna dayalı bilgileri vardır. yetmiş dokuz. Az bir dünyalık elde etmek için elleriyle kitap yazan, sonra da bu Allah'ın katındandır diyenlere yazıklar olsun. Elleriyle yazdıklarından ötürü yazıklar olsun onlara. Uydurdukları kitaplar için Allah tarafından yazdırıldı diyerek elde ettikleri kazançtan ötürü de yazıklar olsun onlara. Hadis-i şeriflerde ise şöyle geçmektedir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, ben sizi terk ettikçe siz de beni bırakınız. Zira sizden öncekileri suallerinin yani sorularının çokluğu ve peygamberleri üzerindeki ihtilafları helak etmiştir. Öyleyse sizi bir şeyden nehyettim mi, niçin, neden diye sormaya kalkmadan ondan kaçının. Bir şey emrettiğim zaman da onu elinizden geldiğince yapmaya çalışın, soru sormayın. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai. Sad İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Müslümanlar içinde Müslümanlara karşı en büyük cürüm işleyen kimse odur ki, haram kılınmamış olan bir şey hakkında soru sorar da bu sual sebebiyle o şey haram kılınıverir. Buhari, Müslim, Ebu Davud.
Tabi bu bugün için geçerli değil çünkü bugün artık Kur'an inmiştir ve tamamlanmıştır. Bu Kur'an-ı Kerim inme aşamasındayken Tevrat, İncil, Zebur gibi kutsal kitaplar inme aşamasındayken geçerlidir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, İnsanlar sizlere ilimden sormaya devam ederken şunu demeye kadar gelirler. Anladık, Allah her şeyin yaratıcısıdır. Peki Allah'ın yaratıcısı kimdir? Buhari, Müslim, Ebu Davud. Bakın Resulullah diyor ki, çok fazla ve gereksiz soru sormak insanı bu tür yerlere götürebilir. Şeytan bu şekilde vesveseler verebilir. Ve en sonunda bunu bile insan sorabilir veya bunun üzerinde düşünmeye çalışabilir. Ebu Hureyre bir adamın elini tutarak ilave etti. Allah ve Resulü doğru söyledi. Bana bunu iki kişi sordu. Bu üçüncüsüdür. Ebu Davud'un diğer bir rivayetinde şöyle der. Bunu söyledikleri zaman siz Allah birdir, Allah sameddir. Ne bir yaratıcıya ne de bir başka şeye muhtaç değildir. Doğurmadı, doğurulmadı da. Onun bir dengi de yoktur deyin. Sonra solunuza üç kere tükürüp istiaze ile şeytandan Allah'a sığının. Ebu Davud. Yine Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, İnsanların şerlileri ulemaya bir şey öğrenmek için değil, onları yanıltmak için zararlı meselelerden soru soranlardır. Rezin'in ilavesidir. Ebu Salebe el-Huşeyni radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah bir kısım farzlar koymuştur. Siz bunları daraltmayın. Bir kısım da sınırlar, yasaklar koydu. Bunlara tecavüz etmeyin. Bazı şeyleri de haram kıldı. Onlara yaklaşmayın. Bazı şeyleri de farz, sınır, haram diye tasnif etmeden mutlak bırakmıştır. Yani mubah bırakmıştır. Bunları unutarak bırakmış değildir. Öyleyse onları farz mı, haram mı vesaire diye didikleyip araştırmayın. Rezin'in ilavesidir. Bunu Darakutni Sünen'inde Rada bahsinde tahric eder. Eddurrul Mansur'da Suyuti başka rivayetlerde kaydeder. Ayrıca gayb hakkında soru sormak da İslam dininde yasaklanmıştır. Allah Azze ve Celle gayb hakkında soru sormayı yasaklarken iman etme noktasında kişinin kendisinin tefekkür ederek, düşünerek, sorgulayarak tahkiki bir şekilde iman etmesini istemiştir. Başkalarını taklit ederek iman ettim demesini kesinlikle yasaklamıştır. Veya başka bir tabirle atalardan sorgulamadan miras gibi alınan imanı yasaklamıştır. Peki neden Rabbimiz gayb hakkında soru sormamamızı fakat iman ederken sorgulayarak, tefekkür ederek iman etmemizi istemiştir? Bunu anlamak için insanı da İslam'ı da çok iyi anlamak lazım. İslam dini belli bir yere kadar, yani iman edene kadar akli, iman ettikten sonra nakli bir dindir. Yani siz etrafınızdaki beş duyu organınızla algıladığınız nesnelerle, eşyalarla, yani yaratılmışlarla Allah Azze ve Celle'ye ulaşırsınız. Dersiniz ki bunların muhakkak tek bir yaratıcısı var. Bu düzeni tek bir yaratıcı yaratmıştır. Yani tek bir tane dış etki var. Bu yüzden de dinleri araştırmaya başlarsınız. Ve dinlerin içinde İslam'a ulaştığınız zaman hakiki din olarak Artık gördüğünüze, yani şahit olduklarınıza iman etmekle beraber, yani ne gibi hayvanlar, insanlar, bulutlar, rüzgar vesaire, bunlar hep Kur'an-ı Kerim'de geçer ya. Bu şahit olduklarımıza iman etmekle beraber gaybi meselelere de iman ederiz. Melekler gibi, önceki kitaplar gibi, onların hakiki halleri, şu anki bozulmuşlarından bahsetmiyorum. Önceki peygamberler. Bunları Allah'ın gönderdiğine, bunları Allah'ın yarattığına iman etmeniz gerekir. İşte bunlara akıl yoluyla ulaşamazsınız. Yani hissedemezsiniz. Bunların bilgileri size ulaşmıştır fakat onları hissedemezsiniz. Şu etrafınızda bulutları, hayvanları vesaire diğer eşyaları hissettiğiniz gibi. İnsan sınırlı bir varlıktır. Yani bedenindeki organları, hisleri veya diğer işlevleri sınırlı olduğu gibi, ihtiyaçları, içgüdüleri sınırlı olduğu gibi aklı da sınırlıdır. Mesela biz rüya görürken bile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz haricinde, çünkü onunla alakalı hadis var. Rüya görürken bile çevremizde gördüğümüzde aslında dikkat etmediğimiz fakat bilincimize yerleşen şeylerin yansımalarını görüyoruz. Yani rüyada bile biz sıfırdan bir şey uyduramıyoruz. Bilincimize yerleşenleri ortaya çıkartıyoruz. Çünkü insan sadece beş duyu organıyla algıladıklarını hissedebilir. Onun dışındakileri hissedemez ve aklıyla idrak da edemez. O yüzden diyoruz İslam dininin bir kısmı naklidir. Allah Azze ve Celle'nin mahiyeti naklidir. Biz yalnızca varlığını aklımızla kavrayabiliriz. Varlığına deliller bulabiliriz ve buna kesin bir şekilde iman edebiliriz. Fakat mahiyetinin nasıl olduğuyla alakalı, yani onunla alakalı detaylı bilgiler gaybidir, naklidir. Melekler öyle, kıyamet öyle, ahiret hayatı öyle, cennet cehennem öyle. Daha birçok örnek verilebilir. İşte bu yüzden insan sınırlı bir varlık olduğu için ve duyu organları altına alamadığı şeyleri hissedemediği için, idrak da edemediği için gaybi bilgileri idrak edemez veya hissedemez. O yüzden Allah Azze ve Celle diyor ki bunları araştırmayın, benim bildirdiğim kadarını alın, kabul edin. Çünkü siz eğer bunlar hakkında yorum yapmaya kalkarsanız sınırlı aklınızla, sınırlı bedeninizle bu sefer uydurmaya başlayacaksınız. Çünkü bilmediğiniz şey hakkında anca sallarsınız ve dünyada diğer gördüklerinize kıyaslarsınız onları. Yani siz e, bir melek hayal edeceksiniz atıyorum. Allah kanatlı bir varlık dediği zaman Kur'an-ı Kerim'de siz onu hemen kuş kanadına benzetirsiniz ya da başka bir şeye benzetirsiniz. Çünkü gördüklerinize ve idrak edebildiklerinize kıyaslarsınız. O yüzden siz o kanadı kanat olarak kabul edeceksiniz. O kanadın neye benzediğiyle alakalı detaylı bir bilgi ortaya koymadıysa Allah, onu farklı şekillerde hayal etmeye çalışmayacaksınız. Ama Allah'ın varlığına, İslam'ın hak dini olduğuna veya İslam'ın hükümlerinin gerçek hayatta karşılığı olup olmadığına iman etmek için kesinlikle sorgulayarak iman etmeniz lazım. Allah işte bu konuda sorgulamanızı emretmektedir. Tahkiki bir iman yani.
Mesela hayvanlarla, bulutlarla alakalı veya yönetimle alakalı, devletle alakalı, insanlarla alakalı, kadın erkek ilişkileriyle alakalı meseleler var Kur'an-ı Kerim'de. İşte bunları okuduğunuz zaman gerçek hayata bakıyorsunuz, hislerinizi algılayabildiğiniz alana bakıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'le uyuştuğunu görüyorsunuz. Ve bakıyorsunuz ki bu kainat boşu boşuna değil. Bu dünyada bütün her şeyin bir amacı var. Bir ölçüyle yaratılmış. Ve bunların tek bir ilah tarafından yaratıldığını anlıyorsunuz. Yani birden çok ilah da olamaz. Akli olarak baktığınız zaman tek bir ilahın varlığına ulaşıyorsunuz. Ve Kur'an-ı Kerim'de geçen hükümlerin de gerçek hayatta karşılığını gördüğünüz zaman, yani Kur'an-ı Kerim'le bunlar anlamlandırıldığı zaman sizin için bu gördükleriniz veya diğer duyu organlarınız altına alabildikleriniz, her şey sizin için anlamlı hale geliyor. Ve bir amaç uğruna yaşamaya başlıyorsunuz. O da Allah'ın rızasını elde etmek. İşte tahkiki iman budur.